Latte bize uzun süredir çözülememiş bir kulak enfeksiyonu problemiyle geldi. Vermiş olduğumuz damlaların neticesinde kulaklarımız tertemiz olmuş durumda. Yalnız daha öncesinde kulak enfeksiyonuyla beraber kaşıma hareketi yaparken kulak kepçesinde otomatom dediğimiz duruma da neden olmuş kedimiz. Bunlar da kulağımız iyice düzeldikten sonra cerrahi bir müdahaleyle de bu kısmı da düzelteceğiz. Burada mırmırımız var. Nebulizatörle hava yoluyla ilaç veriyoruz kedimize. Mikotik bir solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor. Yoğun bir tedavi protokolüne başlamış durumdayız. Solunumunu rahatlatınca ufaklığı taburcu edeceğiz. Kedilerde solunum yolu enfeksiyonları genelde aşısız kedilerde gözüken kalisivirüs, herpes virüs gibi viral enfeksiyonlardan olabileceği gibi bazı bakteriyel enfeksiyonlar da solunum yollarında sıkıntı yaratabiliyor. Mırmırda solunum yolu problemi mikotik etkenlerden kaynaklı. Bu anlamda solunum yoluyla ilgili sıkıntı yaşadığınızı fark ederseniz kedilerinizde hemen acilen veteriner hekiminize götürmeniz gerekiyor.
Kedilerde idrar yolu problemleri işte bazı struvit taşları, oksalat taşları gibi kristallerden kaynaklı olabileceği gibi stres faktörleri de kedilerde idrar yolu enfeksiyonlarına yol açabilir. Stresliyken kendilerini kastıkları için, kasları da sıktıkları için bazen bu durumda kedilerde idrar yolu enfeksiyonundan yol açabiliyor. Tabii ki farklı bir hastalığın semptomu olarak da idrar yolu enfeksiyonları ortaya çıkabilir. Örneğin FIP dediğimiz hastalıkta karın boşluğundaki enfekte olan organlardan bir tanesi olabilir idrar kesemiz. Bundan kaynaklı da idrar yolu enfeksiyonu yaşayan bir kedimiz olabilir. Detaylı muayene sonucunda, kan tahlilleri ve idrar muayenesi sonucunda net bir şekilde kedimizin idrar yolu enfeksiyonunu neden yaşadığı teyit edilir. Daha sonrasında ultrasonik muayene ile ve yapılan tetkiklerin akabinde hastalığın üriner sistemde böbreklere vurup vurmadığı da teyit edilip hastanın tedavisine başlanır. Biraz önceki sokak kedimiz arabanın kaputuna girmiş. Soğuk havalarda artık kaputa vurarak arabaya binmenin önemini de öğrenmiş olduk. Muhtemelen bu sıkışmanın etkisiyle asetabulum dediğimiz kalça kemiğindeki kısmımız kırılmış ve sakroiliak bir ayrılmamız oluşmuş. Kafes istirahatiyle ve belli ilaçlarla düzeleceğini düşünüyoruz. Kalçasında kırık var. Ve bu normal şartlarda hani operatif olarak değil ama genelde kafes istirahati dediğimiz dinlenmeyle daha dar bir alanda işte mama su kabına ayırıp kum kabına ayırıp bir ortamda çok dar bir alanda yaşam alanı oluşturarak iyileşmesini beklemek daha doğru olacaktır bu kırığa göre ama kakasını çişini yapıp yapmadığını da gözlemlemek lazım.
Röntgeni bazında isterseniz onları da gösteririm ben şimdi size. Ya barınağa bırakabilirsiniz sahipsiz bir kedi olduğu için. Yani ev ortamında bakarım derseniz biz size birkaç ilaç verip daha dar bir alanda bunu bakmanız gerekir.
Tamam. Yani evde değil de ofiste ama bu sefer gece takibi zor olur. Neyse ben onu bir düşüneyim.
Hı hı. Yani çünkü
İlaçlarım olmazsa alayım ben, ne olur ne olmaz. Hani bakabilecek olan gördüm belki.
tamam, yani şöyle, çünkü biraz da tabii agresif ama şurup vesaire şeklinde ilaçlar da vereceğim. Bunu içirip içiremeyeceğinizi değerlendirmeniz lazım. Bir de tabii kaka ve çiş yapamazsa bunu çok güzel gözlemlemeniz lazım. Yapamazsa o zaman birazcık el yordamıyla yardımcı olmanız gerekecek.
Onunla benim şu an ilgilenmem zor o zaman.
Tamam. Yani dediğim gibi barınağa bırakabilirsiniz. Biz burada bu hizmeti veriyoruz ama özel kliniğiz. Özel kliniklerde de bu anlamda biraz masraf size çıkacaktır.
Kaç gelir?
Yani günlük ortalama 100 lira gibi bir maliyeti çıkar size.
Ne kadar sürer peki toparlaması?
Yani tedavi protokolü normalde tam olarak 21 gün ama belki 10 günde falan yaşamını idame ettirecek duruma gelir. Yani o zaman eve gönderebiliriz. O zaman mamasını suyunu verirseniz yani biraz o konuda maliyetli olacaktır.
Anladım. Ya çok maliyetinden de değil, iyi olsun yeter ki de. Böyle ben şu an kendi durumumdan dolayı birebir ilgilenmem biraz zor. Nasıl yapsak? Ben onu bir götüreyim, bakayım ne yapabiliriz.
Tamam.
Olmazsa tekrar belki bir gelirim. Şu an kafamı toplayamadım. Biraz da üzüldüm onun durumuna.
Tamam, geçmiş olsun tekrardan. Biz ufaklığı şöyle teslim edelim size tekrar.
O zaman şu an sadece takip edilmesi gerekiyor. Dediğiniz gibi herhangi bir alçı, operasyon bir şey yok.
Yani şöyle, operasyon olur mu? Olur ama sahipsiz bir kedi olduğu için ve kafes istirahatiyle de kaynamanın hani kalçada sabit tutulup kaynamasını beklemek de bir metot. Böyle bir şeyle de normal hayatına dönecektir bizim inancımız ama tabii ki bu omurlar arasında bir sinir sıkışması var mı yok mu? Bunu bu şekilde değerlendiremeyiz. Aslında daha tomografi gibi görüntüleme sistemleriyle daha net belirlenebilir bu ama hissiyat var zaten. Ama çiş kaka ile ilgili kısmı da ağrısıyla alakalı, kalçası da ağrıdığı için zaten yine yapma eğiliminde olmayabilir.
Tamam, tamam. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Çok sağ olun.
Bugün aşılarımız mı başlayacaktı?
Yani ishali biraz daha devam ediyor.
Ediyor mu daha hala?
Evet, normalde ilaçları kullandıktan sonra geçmişti ama katı mamaya henüz geçmedik. O yüzden mi devam ediyor bilmiyorum ama şu an için devam ediyor.
Anne ama zorla katı mama yedirdik. Bir
Steteskopum yandı mı abi?
Peki hiç hapşurma, öksürme falan tarzı bir şey denk geldi mi?
Arada bir hapşuruyor.
Hapşurma var. Evet, arada bir hıçkırıyor da.
Bir de dün hıçkırdı biraz.
Televizyonda programı da bilgi versene Dodo. Yani veya götürebilirsin böyle çekiyor her gelen hastada müsaade almadan yayınlatmıyor. Şimdi ufaklık daha önce bize koronavirüs testi pozitif çıkıp tedavisini gerçekleştirdik. Daha sonrasında yemek yiyip su içmeye başlayınca ve ishali de kesilince tedavisini bıraktık ama şu anda anladığım kadarıyla tekrar bir ishal durumumuz var.
Aynen. Aynen.
Ev yemekleri en son veriyordunuz galiba, değil mi, yesin diye.
Aynen. Evet.
Bununla ilgili kademeli bir kesiş yaptınız mı? Yani sürekli şu anda ev yemekleri yemeye devam ediyor.
Evet.
875 gram.
Almış kilo ishal olmasına rağmen.
Şimdi normalde tabii bunlar hastalıkla beraber de sindirim sistemi florası da doğal olarak bozuldu. Artık çok hassas. Bununla ilgili de ev yemekleri falan verdiğiniz sürece de bazen bu hassasiyet devam edecektir. Su gibi bir ishal mi yoksa böyle macun kıvamında bir dışkı mı yapıyor?
Macun gibi.
Macun gibi.
Hı hı.
İsterseniz ben yine böyle bir dışkı muayenesi yapabilirim. Ama muhtemelen vermiş olduğunuz genel muayene bulguları normal olduğu için diyorum. Vermiş olduğunuz gıdayla olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Biz ufaklığın bugün parazit uygulamalarına başlayalım hem.
Evet.
Parazit ilaçları yapıldıktan sonra akabinde de sindirim sistemini düzenleyecek birkaç tane ilaç tavsiye edelim.
Hı hı.
Aşılamalarına başlamadan önce de bu protokolü yaptıktan sonra da bir 3 gün sonra hem dışkısında bir düzelme olursa hem de bir sağlık problemi görmezsek aşı
Hı hı.
Geliyor hocam.
protokolüne başlarız.
Tamam.
Tamam. 880 gram. Şöyle Yağmur yardım edersen sen.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Bu bit pire kapmasın diye ufaklığımız.
Hı.
Derisinden kana karışacak yavaş yavaş. Ve vücutuna gelen böyle bit pireyi yok edecek.
Korkma.
Bu da evdeki böcek.
Dur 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 dur. Şöyle poposundan tutalım.
Böcek.
Tamam.
Hı hı.
Tamam. Geçmiş olsun. Bu biraz belki şöyle yapacaktır. Parazitleri varsa hani biz yapılmış olarak kabul edip ben şimdi sistemden baktım.
Hı hı.
Protokolünü öyle gerçekleştirmişiz ama parazitler varsa biraz parazit dökerken de biraz ishale çevirecektir.
Hı hı. Hı. Tamam.
Size probiyotik vermiş miydik böyle?
Hı hı. 3 günlük vermiştik.
Şu anda toz şeklinde vermiştik. Ben size şurup şeklinde şimdi 880 gram gelmişti.
Evet. Evet, 880.
880 gram geldi. Ben size şurup şeklinde bir probiyotik vereyim.
Hı hı.
Ve kuru mamaya artık geçiş yapın tamamen.
Tamam.
Tamam.
Hı hı. Tamam.
Yani genel durumu iyi gözüktüğü için böyle biraz üzülmeyin. Yemek yiyor zaten.
Tamam.
Sağlıkla ilgili bir problem olduğunu düşünmüyorum. Gıdaya bağlı bir ishal problemi yaşadığını düşünüyorum. Yalnız parazitleri varsa bu biraz onda sıkıntı yaratacaktır.
Hı hı.
Dökerken parazitlerini sersemleyecektir.
Anne.
Tamam.
Parazitler de korona gibi işte köpek karnı ishali kadar tehlikeli olabilir.
Sevebilirsin.
Çok yoğun bir parazit enfeksiyonu da yaşıyorsa bunları dökerken parazit toksikasyonu dediğimiz durumda şekillenebilir.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Sev de korkmasın.
Tamamdır. Şimdi
Bir de buradan sevme, tamam mı? Burada ilaç var ya.
biz aradan dönüş oldu.
Çocuklarla da tekrardan tamamını şey yapıyorsunuz. Bir çay tabağı içerisinde bir suyla karıştırıyorsunuz. Enjektörle günlük ağzına sıkıyorsunuz. Mamayı da tamamen kuru mamaya geçin.
Tamam. Hı hı.
Anne bu titriyor.
Evet, korktuğu için.
Şimdi bunlar canlı mikroorganizma. Bunu tek seferde bitirin.
Tamam. Hı hı.
Dışarıda öyle çok fazla kalmasın. Hazırlar hazırlamaz. İshal kusma yaşamadınız değil mi?
Bir tane kusma
Yani ishal derken yani su gibi ishal, macun kıvamında oldu ve kusma yaşamadı.
Evet. Bir kusma olmadı.
Bir iki tane kusma oluyor.
Ama o ilk baştaydı. Onu söylemiştik buraya geldiğinde. Evet.
Alabiliriz.
Tamam, alabilirsin Selim'ciğim. Al oğlum.
Aferin sana ya.
Al.
Kaç yaşındayız?
6.
Maşallah. Boyu uzun olacak herhalde.
İnşallah.
<laughs> Şöyle ben şunları vereyim size.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5 tane de bundan.
Tamam.
Anne bir sürü de şey var, köpek var.
Ya şöyle, ben ekstradan bir protokol, bir ilaç uygulama gereksinimi hissetmiyorum.
Tamam.
Ama parazitler dediğim gibi varsa çok yoğun paraziti, bu ilk aşı kadar tehlikelidir. Çünkü ilk aşıda vücutta bir hastalık varsa kuluçka süresinde zayıflatılmış virüs veriyorsunuz ya da ölü virüs.